Arkadaşlar? Herkes iyi mi? Kötü ya, çok yoğun çalışıyorum, bıktım. Vallahi arkadaşlar herkes çalışıyor ya, ne bileyim. Ne kadar yoğun çalışıyorsun ki? Mesela burada ne kadar yoğun çalışanlar var? Kaç saat çalışıyorsunuz? Çalışan kişiler. on iki saat ne? Sabah sekiz akşam sekiz mi çalışıyorsun oğlum? on iki saat kuryeyim. Ha bak tamam, kuryeliği anlayabilirim. Okey, on iki saat o olur. Teknik servis klasik dokuz altı beş gün. Çalışmıyorum. on iki saat. on iki saat nasıl ya? Hangi işi yapıyorsun da on iki saat çalışıyorsun? Sabah sekiz akşam sekiz hani kuryelik falan vardır. Sabah sekiz akşam sekiz ne? Nerede çalışıyorsun yani? Çalıştığın yeri söylüyor oğlum. Saat söyleyip yazın yanına, ne bileyim fabrikada mı çalışıyorsun? Marketin mi var? Büfen mi var? Neyin var? on bir saat sanayideyim abi. on üç buçuk saat market müdürüyüm. Vay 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 vay. on beş saat komiyim. on beş saat ne lan? on beş saat ne oğlum? Ya hizmet sektörü, hani garsonlar da benim bildiğim mesela garson olarak alalım. Yanlışsam düzeltin. Burada garson arkadaşlarımız vardır bir sürü. Garsonlar benim bildiğim vardiyalı çalışıyorlar. Yani atıyorum bir ekip e, sekizden öğlen ikiye kadar, öbür ekip öğlen ikiden geceye kadar gibi. Öyle değil mi? Kuryeyim on üç saat. Garsonlarda var on iki saat çalışan. Ha, olabilir. Lokantam var on saat. Eleman eksik olunca on iki saat abi. Sabah dokuz akşam on bir berber. Vay. Berberlik de güzel meslek ha. Hayalim peki Kadir Alkan gibi mi olmak? <laughs> Var mı mesela berberlikte hayalin ne? Harbi öyle bir lüks berberlik, yani lüks bir berber mi istiyorsun yoksa yok baba ben uyduruyorum düzgün bir müşteri portföyüm olsun. Hiç öyle bir hayalim yok. Tıkırımızda gidelim mi olsun ya? Çünkü karakter meselesi. Selam aleykümselam. dokuz akşam on iki bakkal. Abi benim dayım sabah sekiz akşam on iki. Askeri ücret işkence resmen. Ya benim bildiğim ama sabah sekizden akşam on ikiye kadar yasal değil ya. Johnny yasal değil diye biliyorum ya. Asgariye hele imkansız, o ekstra bir şey olması lazım. Komi bir haftada altı gün sabah dokuz akşam on yirmi bin T L. Peki şey o yirmi bin T L'ye mesela şeyler dahil mi? Ekstralarınız? Bence değildir ekstralar ya. yirmi bin artı ekstralardır bence. Bir önceki mesajıma bak. Doktor Ötker. Abi ben Urfa'da altı yıl lokantada çalıştım. Birçoğunun da hem de on iki saatten aşağı yok. Garsonluk. on ikiden on ikiye, üçten üçe ve altıdan altıya çalıştım. Zor bir meslek. Yani hele hele Urfa'daysan saygılarım. Harbi lan Urfa'da da zordur ha. Urfa'nın adamı bir de bir şey diyeyim mi? Biraz şey yani sert tiplemeler hep, anladın mı? Öyle biz, bize oradan iki tane biber getir dedim sana, yarım saat oldu bekliyoruz. Falan full böyle konuşmalar geliyordur yani. Vallahi oluyordur ya. Bir de orada koyayım on kişiden beşi aşiret üyesidir. Bir şey de diyemezsin. Aşiret üyesi. <laughs> Aleykümselam, hoş geldiniz. Urfalıyım ben abi, ayıp. Öyle ama oğlum, Allah Allah. Urfa'ya ben de gittim. Urfalı çevremde de arkadaşlarım var. Abi Mersin'de de öyle. Hemen hemen bütün tancilerde garsonluk, kuryelik sabah on iki gece on iki bir civarı. Ekstra vermek zorunda bence ya. Yeni açılan mekanda garsonluk yaptım. Part time olarak anlaştım ama sabah on gece on iki çalışıyordum. O nasıl part time la? Öğrenciyim, asgari ücret alıyordum. O part time değil ki Eda. Benim bildiğim haftalık belli bir saat var ve o saatin ekstrasını yazacaksa sana ekstra mesai yazmak zorunda yasal olarak. Eğer bunu yapmıyorsa sen dava açarsan yüzde yüz kazanırsın.
Ama işte bu işsizlik mişsizlik falan muhabbetlerinde kimse herhalde işini kaybetmek istemiyor. iki saatim gitsin mi diyor, üç saatim gitsin mi diyor. Herhalde o riski alamıyor insanlar. Ekstra mesai yazılıyorsa sıkıntı yok. Ekstra mesai zaten onun yasal hali. Benim bildiğim. Abi öğrenciyim, hafta içleri çalışmıyorum. Hafta sonu iki günde üç, üç bin lira alıyorum. iki gün üç bin lira. üç, altı, dokuz, on iki. İyi lan aylık. Yine öğrenci halinle cebine o on iki bin lira para sokuyorsun lan, helal olsun. İyi para lan. Ha? Öğrenciysen kendini geçindiriyorsun. Çok iyi para lan. Bir dakika lan. Ne iş yapıyorsun kardeş? İki günde üç bin lira. Öğrenci oğlum, öğrenci için çok iyi bence. <clears throat> Değil abi. Arkadaşlar sadece hafta sonu iki gün çalışıyormuş. Öğrenciymiş. on iki bin lira para alıyor aylık adam. Bence güzel öğrenci için. İki gün çalışmayla. Ailesiyle yaşıyorsa krallar gibi devam eder yani. Bir de babadan babadan harçlık alıyorsa üç beş. Bence iyi ya. İki gün için iyi oğlum. Söylesin ben de çalışayım. Söyleme oğlum. Vallahi herkes işinden ederler. Çok nadir bir iştir o. <laughs> Tabii ya, emekli maaşı ne kadar oğlum, öyle düşün yani. Haftalık iki günde bence de on iki bin güzel. Marketlerde var öyle genelde. Marketlerde var mı öyle ya? Ben yazılımcıyım. Sabahtan akşama kadar bilgisayar başındayım. Genellikle H T M L ve C S S yapıyorum. Bir de oyunlarım var iki tane. Tam korku ve gerilim hikayeli ama çerezlik bir saat falan, çok iyi oyun. Tam herkesin beğeneceği tipte fakat işte oyunu tanıtacak kimse yok. Oyunu bir yayıncı oynarsa aşırı sarar. Ayrıca aylık gelirim otuz kırk bin civarı oluyor. Bir de Lua ile eğlen ilgileniyorum işte. Ban atmayın. M F Z mail at da beraber oyun yapak o zaman. Madem o kadar ilgilisin, gel seninle korku oyunu yapak. Ortak. Yazılım senden, yayınlaması benden. Ekstra masraflarımız çıkarsa onu da ben karşılıyorum. Hadi. Gel beraber korku oyunu yapalım. Basit ama basit. Varsa öyle yazılımcılar gelin oğlum. Ben de dahil olabilir miyim oyunun senaryosu? O nasıl oluyor? Senaryo olarak mı yazayım diyorsun yani? Ben geldim. Hoş geldiniz arkadaşlar. Abi benim ablam paramedik. Üniversite ikiye gidiyor. Haftada iki günlük çalışmayla çeyrek altın alıyor. Çeyrek altın ne kadar? üç bin küsür var mıydı? Oha! Çeyrek altın beş bin lira mı olmuş? Oha! Koyayım. Şu ne ara beş bin lira aldı ya? Bu ne? Ay çeyrek altına bak, beş bin lira olmuş. Mert, yayıncı olmasaydın ne olmak isterdin? Arkadaşlar ben yayıncı olmasaydım zaten aile mesleğine devam ederdim. Ki zaten ben yayıncılığa başlamadan önce de kendi aile mesleğimizi yapıyordum. Biz bakliyatçıyız. O işle uğraşıyordum. Yayıncılığa da başladığım süreçte zaten ilk bir buçuk senesi falan bakliyat işiyle ondan sonra yayıncılığı beraber götürüyordum. Ondan sonra yayıncılıkta ilerlediğimi görünce burada bir hani bir şeyler olabileceğini gördüğüm zaman bakliyat işini bıraktım. Ondan sonra yayıncılığa devam ettim. Yarın bir günde gideceğim yer orası. Yani ben bu yayıncılık falan sonsuza kadar gitmez yani. Nereye kadar gidecek? Esnaf, aynen esnafız. Gider gider. Arkadaşlar yayıncılık sonsuza kadar gitmez. Nereye gidiyor yayıncılık sonsuza kadar? Gider.
Gitmez ya. Gitmez. Niye gitsin oğlum, gitmez. Ben kendi görüşümde de yayıncılık sektörü bence zaten yavaş yavaş o da çok değişmeye başladı. Gider gider. Gidecek. Gitmez arkadaşlar, sonsuza kadar gidecek bir meslek değil. Ha ne kadar gider? Eğlendiğimiz kadar gider yani. Ne kadar eğleniyorsak, ne kadar keyif alıyorsak bu işten, bu iş o kadar gider. Bakın ciddi söylüyorum, bu iş keyif almıyorsan yapılabilecek bir iş değil. Çünkü neden? Direkt doğrudan birebir iletişimdeyiz. Yani ben bu işten keyif almıyorsam bu işi yapamam. Siz de izlemezsiniz zaten. Yani olay o, anladın mı? Ben ne kadar keyif alıyorsam o kadar devam eder bu iş. Çünkü yani psikolojisi bozuk bir insanın yayınını izlemez kimse. Ya da gerçekten eğlenmeden böyle sadece bir insan bu işi para için yapıyorsa izlenmez. Çünkü o hareketlere yansır, tavırlara yansır, işte ne bileyim e, verilen özene yansır, emeğe yansır. Bunlar hep şey yani birbiriyle bağlantılı şeyler. <clears throat> Ha ne kadar keyif alırsak o kadar devam eder, anladın mı? Her işten keyif almak. Ya ama bu öyle değil şimdi kardeş. Şimdi atıyorum bir tane adam, uyduruyorum, muhasebecidir. Keyif almasa bile o işine yansımaz. Niye? Çünkü yapması gereken şey belli. Muhasebesini yapacak, tak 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 kesip götürecek, götürecek falan filan falan. Bu. Ama bu iş tamamen birebir iletişim olduğu için sen keyif almıyorsan zaten doğal olarak çakılırsın yani, anladın mı? Eğlence sektörü gibi. Bence eğlence sektörü zaten. Eğlence sektörü gibi ne oğlum? Yani ben burada her yayın açtığımda altı saat bir performans sergiliyorum. Yani sonuç olarak sessiz olamam. Ondan sonra bir aklıma bir düşünce gelir, dalıp gidemem. Böyle şeyler yapamazsın. Sürekli burada olman gerekiyor. Sürekli buraya odaklanman gerekiyor. Sürekli burada. Yani sürekli sizle sohbet, muhabbet, etkileşim, bir performans. Performans krem. Doğru bence abi. Öyle oğlum. Yayıncılıktan sonra ne yapmayı düşünüyorum? Vallahi aklımda bir iki tane bir iki tane planım var. Yaparım ya onları zamanla. Defne! Defne unuttum. Unuttum. Bakacağım, bakacağım. Gelecek yayın açıp bakacağım. Performansını takdir ediyoruz. Eyvallah arkadaşlar, teşekkür ediyorum. Ben reklamcıyım. Bazen çekim günleri on dört on beş saat çalıştığımız oluyor ama işimi severek yapıyorum. Memnunum. Haricinde yedi sekiz saat çalışıyoruz. Gece gündüz karışıyor ama yine de seviyorum işimi. Asosyal bir hayat. Ne reklamı üzerine yapıyorsun Özbek? İyi yayınlar abi, seviyorsun. Yayınlara fazla katılamıyorum işten dolayı ama YouTube'da bugün videolarını izliyorum. İlaç gibi geliyorsun. Cansın kral. Ömer'im sağ olasın kardeşim benim. Keyifli seyirler. İnsanlar için oyun kodu yazıyorum. Aylık üç yüz ile yedi yüz dolar arası, on sekiz yaşındayım. Güzel. Güzel. Oğlum internette bir sürü yerde para var yani arkadaşlar. Bakın insanlar küçümsüyor ama kaliteli bir oyunda kaliteli bir sunucu açsan bile oradan gelir elde edersin. Bak çok ciddi söylüyorum. Biz zamanında Jailbreak sunucumuzdan bile güzel gelirler elde ediyorduk. Bundan belki on sene önce midir nedir? Yani insanlar küçümsüyor müçümsüyor öyle şeydir ama şu anda güzel bir five M sunucun olsa, şu anda güzel bir işte C S sunucun olsa, ondan sonra Minecraft sunucun olsa, böyle insanların oynayacağı oyunlarda sunucun bile olsa buralardan yine para kazanırsın. Para kazanmak isteyen adamda sınırı yok. kırk üç yaşındayım, her yayında buradayım. Demek ki sen başarılısın. Eyvallah abim, teşekkür ediyorum. Canını yerim. İşte keşke olsa da yok. Oğlum ilgi alaka meselesi ya. Yani yazılımda bile şu anda arkadaşlar bakın mesela. Atıyorum şu an burada yayını izliyorsundur. on beş yaşındasındır, tamam mı? Kendini gerçekten geliştirmek istiyorsundur. Ya geçen şu adamın videosunu izledim ya.
Neydi? Supermarket Together. Değil. Supermarket Simulator. Bu adam videosunu izledim. YouTube'da izleyin. Hikayesini anlatmış. bir milyon mu satmış oyun? üç ayda oyunu yapmış. Tabii ki de yetenek tecrübe işi üç ay olması için ama diyorum ki imkansız değil. üç milyon satmış adam. üç milyon. Ve oyunu üç ayda yapmış. Bu tamamen fikir ve vizyon işi. Sen de fikir güzelse ve vizyonun varsa, e yeteneğin de varsa yapılabilir yani. Şu oyun mesela üç milyon satmış oğlum. Hesabını siz yapın. üç milyon satış ne demek? Tabii ki de emek, vizyon ve işte farklılık çok önemli. Çünkü bu adamın bu oyunu yaptığı zaman bu tarz şey yoktu mesela Market Simulator. Ve bu adam yaptıktan sonra elli tane Market Simulator oyunu çıktı. Anladın mı? Bu işler şey işi arkadaşlar, vizyon işi. Girişkenlik işi. Adam bildiğin şeyden dönüyormuş. Batığın ucundan dönmüş. Demiş ki benim hayatta kalmam için dört aylık param var demiş. Ya üç ay ya dört ay. dört ayda bu oyunu yapmışlar. Eşiyle beraber. Eşi de herhalde tasarımcı. Oyunu yapmışlar. Ya vizyoner. Tertemiz bir oyun yapmışlar yani. Basit, pratik. Her insanın ilgisini çekebilecek. Türk Türk evet. Hatta bak şöyle videosu var ya. Supermarket Simulator. Supermarket Simulator yazsam çıkar mı? Hı. Şura bak. Oyunun dört bin satmasına üç milyon sattı.
Yapmışlar. E, Civilization'ın bir versiyonunda çatışma
Şu arkadaş yapmış, oyunun sahibi. Bak oyunla oyunla yazılımla ilgiliyseniz bir izleyin hikayesini. Türk Türk evet. Ve oyunun asıl patlamasının sebebi ilk başta ee, bir Japon medyasında mı Kore medyasında mı ne? Oyunu görmüş bir tane vlog blog blog bir tane blog sahibi. Oradan paylaşmışlar. Oradan oyun iyice böyle keşfete düşmeye başlamış. İnsanlar böyle paylaşmış paylaşmış. İlk başta oradan mesela Japon medyası herhalde, evet. Oralardan başlamış yani. Biraz da şans işi. Arkadaşlar şans olabilir. Benim de bunun binlerce bunun gibi oyun var. Ama bak Rasim, binlerce bunun gibi oyun var diyorsun. Ama şöyle düşün. Önemli olan bu sektörde farklılığı yaratabilmek ve vizyoner ilerlemek. Senin vizyonun varsa ve farklılığı noktalayabiliyorsan, anladın mı? O oyunun satmama şansı yok. Ya dört milyon satmaz da beş bin satar oğlum. on bin satar. Bunlar kötü satışlar değil. Ya oralardan yavaş yavaş ilerlersin. Takır takır ilerlersin yani. Bunlar zor değil. Kendi şansını kendin yaratar, yaratırsın yani her şekilde.